Yeni bir uygarlık kurdum evet, rap kraliçe ben kralım. Eğer o kafanı kullanmayacaksan ver bize biz kralım. Bir de utanmadan diyorsun ki hiç kimse diss atmadım. Senden değil rapçi anca olur penis altların. Gay barda adın çıkmış en iyisi alsan ellisi. Hip hop rap'e aşık olup siken de ta kendisi. Kafiyeler tetikte ve şimdi versesi. Bizler daim hazırız ama yeter ki rapper gel desin. Seviyorum diyorum görünce kalkmıyor çünkü penisim. Aser Keria kafa tutmak mı ha? Harbiden delisin. Diss atılacak kadar derin yok, cidden çok eziksin. Underground'da kral benim, senin minik bir perisin. Ekibim hazır homie, gönder koordinatları. Kızdırma Jamiryo'mu, içinde ben patlarım. Müttefikim olsaydın olurdu kanatların. Jamiryoma sönme bir daha, seni ikiye katlarım. Ekibim hazır homie, gönder koordinatları. Kızdırma Jamiryo'mu, içinde ben patlarım. Müttefikim olsaydın olurdu kanatların. Jamiryoma sönme bir daha, seni ikiye Aslarım da keserim de bu kimseyi siklemez.
Katlarım.
Gel buyur piste dostum, aslar asla beklemez. Kendine rapçi diyorsan eğer bu disse cevap ver. Aser bayağı hard siker, kimse olmaz derbeder. Geçenlerde yaptım işte katliamın zirvesi. Manitana verdiğim modeller underground'ın hediyesi. Bu rapper dinlendiğinde annen yerinden inmesin. Dikkat et ulan amık, rapim diline sürçmesin. O kadar ki tattınız, diss attınız ki kaldınız. Benim bir günde yaptım rapi siz bir ayda yaptınız. Daha rap'e yeni başlamış üstelik kendine kral diyorsun. Annem baban yeni dostum, benden çocuk bekliyor. Ekibim hazır homie, gönder koordinatları. Kızdırma Jamiryo'mu, içinde ben patlarım. Müttefikim olsaydın olurdu kanatların. Jamiryoma sönme bir daha, seni ikiye katlarım. Ekibim hazır homie, gönder koordinatları. Kızdırma Jamiryo'mu, içinde ben patlarım. Müttefikim olsaydın olurdu kanatların. Jamiryoma sönme bir daha, seni ikiye katlarım. Seni ikiye katlarım. Seni ikiye katlarım. Seni ikiye katlarım. Seni ikiye katlarım.